Merhaba, ben Bengisu. Bugün hayatınızdaki küçük bir molanızda sizinleyim. Ben bu podcast işini çok sevdim. Sanırım siz de sevdiniz diye düşünüyorum. Çünkü izlenme rakamlarından ve takipçi kısımlarından birazcık anlaşılıyor. Bu kadar yeni yaptığım bir şeyin bu kadar bir anda ilgiyle karşılanması benim için gerçekten kıymetli bir şey. O yüzden teşekkür ederim. Bugün kendini sevmek ve aslında kişisel bakımdan birazcık konuşacağız. Tabii bunlar Türkçe'ye çevrildiğinde o kadar havalı kelimeler olarak kalmıyorlar ama biliyorsunuz ki self-care ve self-love artık günümüz çağlarında yükselişte olan bir trend diyebilirim aslında. Çünkü gerek sosyal medya gerekse çevremizde gördüğümüz bir trend gibi bir duruma dönüştü aslında. Bu sene gerek stresli iş hayatım, gerek yaşımın ilerlemesiyle birlikte artık böyle kendime bakmaya ve kendimi sevme rutinleri oluşturmaya karar verdim. Çünkü baktım gerçekten insanlar yapıyor bunu. YouTube'da görüyorsunuz self-care routine, self-love, meditasyonlar, bakım günleri, böyle kendinize ayırdığınız koca bir gün ve yaptığınız rutinler gibi videolarla muhakkak karşılaşıyorsunuzdur. Ben de bunu yapmaya karar verdim. Acaba dedim benim rutinim ne? Bu kelimeler zaten hayatımızın her yerindeler şu anda. YouTube'da 3 içerikten 2 tanesi self-love veya self-care videoları olmaya başladı. Peki herkesin kendine göre yaptığı rutinler varken benimki ne olmalı diye düşünürken buldum kendimi. Gerçekten buna zaman ayırıyor muyum ve buna hem zaman hem de para harcamaya değer bir şey mi? Bana bir şeyler katacak mı, gerçekten iyi hissetmemi sağlayacak mı diye kendimi uzun bir süre çok çektim. Geride durdum. Dedim ki zaten kendimi seviyorum, zaten kendimde mutluyum. Bengisu ne yapabilirsin acaba kendine daha fazla? Buna para harcamana gerek var mı? Buna zaman ayırıp böyle böyle bir gününü vermene veya 3-4 saatini vermeye gerek var mı? Çünkü senin o kadar zamanın var mı? Bengisu diye soruyordum kendime. İlk başlarda düşündüm bana ne iyi gelir? Bilmiyordum sonuçta bu böyle bir kendime zaman ayırma rutini, kendimi sevme rutini yapmak için çoğu kişinin yaptığı şeyleri yapmaya karar verdim. Masaja gitmeye karar verdim. Masaj randevusu aldım ve ilk randevum böyle gerçekten çok heyecanlanarak gittim. Çünkü masaj aldım kendime.
İşte para verdim, böyle parayla masaj aldım. Normalde kardeşim akşamları yalvarırken ay hadi omzumu ov, ay hadi işte ellerimi bir ov falan diye yalvarırken şimdi işte para verdim ve gittim masaja ve inanılmaz iyi hissettim. Hani ilk başta gittiğimde böyle çok zaman geçirmemiştim orada. Çünkü gittim, masaja girdim ve sonrasında hani böyle hızlıca çıktım oradan. Aslında işte saunaya girebilirdim. Daha böyle bir karanlık bir ortam var. Bitki çayı içip biraz böyle güzel müziklerle kendinizi dinleyeceğiniz. İşte orada çok oturmadım falan böyle. Çok vakit geçirmemiştim ilk başta. Dedim ki güzel ama hani buna para vermeye değer mi acaba diye düşündüm. Sonra bir kere daha gittim. Baktım güzel hissettirdi. Dedim ki evet bu hani 2 ayda bir, 3 ayda bir belki yapabileceğim bir şey olur. Çünkü gerçekten vücut ağrısı çekiyorum. Hani oturarak çalıştığım için hani artık böyle dayanılmaz ağrılara dönüştüğü zamanlar oluyor. Omuz ağrılarımın veya sırt ağrımın. O zamanlarda giderim diye karar verdim. Dedim ki aa tamam bunu seviyormuşum. Bu güzelmiş. Sonra sinemaya gittim ilk defa kendi kendime. Hatta bunları böyle ara ara storylerde falan paylaştım. Hani bunları şimdi video yap diyorsunuz ama ben gerçekten galiba artık birazcık videodan soğuduğumu itiraf etmek istiyorum. Her neyse sinemaya gittim. Mükemmel hissettirdi gerçekten. Tek başıma böyle istediğim bileti aldım. İstediğim zaman gittim. İstediğim zaman mısırımı aldım, yedim. Ve böyle hani çok harika bir deneyim oldu benim için. Ve gerçekten aşırı iyi hissettim tek başıma sinemaya gittiğimde. Hani böyle çok uzun zamandır o kadar iyi hissetmiyordum. Belki o gün yalnız kalmaya ve kendimle vakit geçirmeye ihtiyacım vardı. Bunun belki sinemayla alakası yok, bilmiyorum. Ama bana çok iyi hissettirdi. Bunları yaptıkça beynimde mutluluk çanları çalmaya başladı. Yani böyle daha önce neredeymişsin Bengisu, niye bunları yapmıyormuşsun falan diye kendimle konuşurken buldum kendimi. Eskiden işte masaja verilen para bana çok gereksiz gelirdi ama şimdi gidilebilecek bir şeye dönüştü aslında. Fakat tüm bunları yaparken aslında kendini sev rutinlerinin başka yönlere de kaydı benim. Kendini sev rutinlerim tüm bunları yaparken aslında başka yönlere de kaydı. Çünkü olayın sadece bunlarla ilgili olmadığını, yani bir şeyi satın alarak kendime zaman ayırma olmadığını fark ettim. Resim yapmaya çalıştım. Sulu boyayla resim yapmaya başladım ve bu da gerçekten beni o kadar iyi hissettiriyor ki. Yani sadece o boyalara ve yapacağım şeye konsantre olmak. Hani şu an çok hayali çizim yapamasam, bir yerlerden bakıp onu çizmeye çalışsam da gerçekten bana çok iyi geldi. Bu da aslında kendimi sevme rutinimin bir parçasına dönüştü.
Sonrasında yoga. Aslında ben çok hani böyle apaçık göstermesem de aslında aylardır yoga yapıyorum. Yoga with Adriene adıyla birlikte YouTube'da haftada bir kez en az olmak üzere, bazen 2-3 kez, bazen her gün, bazen sadece 5 dakika, bazen sadece yarım saat yoga yapmaya başladım. Ve gerçekten hem ağrılarıma çok iyi geldi, hem sinirimi yatıştırmama çok iyi geldi. Ve sonrasında bir yoga stüdyosuna gidip orada 2 seans yogaya girdim ve gerçekten hayatımda satın aldığım en iyi şeylerden bir tanesiydi diye düşünüyorum. O stüdyoya devam etmeyi düşünüyorum ileride ama şu an birazcık bütçe toparlamasındayım. O yüzden şimdilik yine kendi kendime yoga yapmaya devam ediyorum. Bunun dışında aslında benim işten sonra koştura koştura gittiğim o sporun da aslında gizliden gizliye bir kendini sevme rutini olduğunu fark ettim. Çünkü benim için işte kendi enerjimi ve kendi düşüncelerimi, bilgimi, enerjimi başkalarına aktarmak bir süre sonra beni tüketmeye başladı. Yani benim işten sonra bir şey yapmam lazım. Hani bir şey yapmalıyım. Sadece kendimin olduğum bir şey yapmalıyım. İşte mesela bir kağıt maske alıp müziğin sesini açıp evde dans etmek pazar günleri. Her cumartesi kalkıp Mokapot'ta o kahvemi yapıp müzik açıp hatta bunları sizinle paylaşmak benim kendimi sevme rutinlerim olmaya başladı. Bir de nasıl hissediyorsam öyle davranıyorum. Mesela Instagram'da sadece mutlu olduğum hallerimi göstermiyorum size. Gerçekten çok kötü hissediyorsam bunu gösteriyorum. Ya da insanlar nasıl olduğumu sorduğunda sinirli, kırgın, sıkılmış isem bunları söylüyorum. Yani çok sıkıldım şu anda diyorum. Çok sinirliyim şu anda diyorum. İşte bunlar bunlar oluyor. Yani çok sinirli hissediyorum. İşte gerçekten çok sıkılmış hissediyorum. Hani bir şeyler yapmam lazım gibi. Bu duygularımı apaçık bana nasıl olduğumu soran insanlara söylemeye başladım. Herkes için kendini sev rutinleri farklı olabilir. Bunları işte 40 yılda bir yapmak yerine aslında senin için bu kendine zaman ayırma kısmı seni en çok nerede mutlu ediyorsa aslında onu bulup düzenli hale getirmek önemli olan diye düşünüyorum. Bu yüzden kendine zaman ayırmanın önemini şu anda da olsa, yani birkaç aydır da olsa fark ettim ve bunun güzelliğini anlamanız için aslında anlatıyorum. Umarım sizin için de bu podcast'ı dinledikten sonra kalkıp gerçekten bunun üzerine düşünüp kendinize zaman ayıracağınız kısımlar hayatınızda edinirsiniz. Kendinize bu zamana yer verirsiniz diye düşünüyorum.
Çünkü gerçekten böyle benim gibi koşuşturmalı bir işte gerçekten sürekli 7/24 devam eden, hani işten çıktığınızda bitmeyen bir işiniz varsa böyle rutinler, kendinize sadece zaman ayırmanız bile sizin için gerçekten çok kıymetli. Bu hem enerjinize hem sinir sisteminize, her şeyinize yansıyor. Umarım bugün kendiniz için çok küçük de olsa bir zaman ayırmışsınızdır. Aslında en önemlisi kendinize zaman ayırıp böyle bir podcast açtığınız için ve kıymetli zamanınızda bana yer verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşürüz. Konu önerilerinize her zamanki gibi açığım. Bana mail, mesaj, DM her türlü yolla ulaşabilirsiniz. Gününüz harika geçsin. Hoşçakalın.